Evet, selamun aleyküm. Bugün tuhaf korku oyunları oynayacağız.
The thing goes skrrr.
Aha, bir şey geliyor. Dev geliyor. Dev geliyor. Aha! Her taraf kan. Her taraf bıçak. Her taraf kan. Her taraf ceset. Bu nasıl bir başlangıç? Ağzına tüküreyim. Bir saat sonra. Ha Yüce İsa, içeride ne var öyle? Etrafa çok odaklanmıyorum. Ben eğitilmiş bir askerim. Lan harbiden bu içeride ne var ki bu kadar öldürdü bunların hepsini. Ha, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor ve fikrimi değiştirdim. Çıkar beni orada. Ben bu canavarla hemen karşılaşmak istiyorum ya. Ben hiçbir şeyden korkmam. Eğil. Oh, oh my god. Oh my god. Bu yaratık ne yapmış burada? Katliam yapmış şerefsiz. Sanırım o burada. Anahtar neden müşterinin masasının üstünde duruyor? Artık bu lanet olası canavarla karşılaşmak istiyorum. Gel lan. Buraya tuzak yerleştirecekmişiz. Aha, et. Oh my god. Klan. Saklanıyorum. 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 I'm scared. Oh my god. Oh, krokodil bombardier. Ah! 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 Gel buraya oğlum, kaçamazsın. O mermiyi yiyeceksin. Ağzına yiyeceksin o mermiyi. Gel lan buraya. O yaratık beni burada görmeyecekmiş mi? Geliyor. Geliyor. O beni burada görmüyor şu anda, öyle mi? Gel gel. Sonuna geliyorsun, gel. Yedin sonet olacak. O et... Aa! Aa! Abi kaçtı ya. Yeter artık lan. Kimsenin bekleyecek sabrı kalmadı daha. Buraya gel. Buraya gel, öldüreceğim seni. Bit. Aa! Aa! Oo, Allah. Aa! Arkadaşlar öyle bir şey yaşanmadı daha demin. Size eğlenin diye yaptım ha. Tamam. Koş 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 koş. Koş. Vurdum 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 vurdum. Kaçıyorum. Bir daha vurdum. Koş. Gelme gelme gelme. Geliyor. Vurdum. Vurdum. Vur.
The thing goes skrrr.
Uyarı. Bu oyun flashlanan ışık. Bir dakika bir okuyayım, bir dur. İkinci oyunumuzun adı PAC-SIDE. 3 boyutlu bilgisayar oyunu. Niye bu kadar tuhaf ellerim var? Tamam, klasik oyun. Allah razı olsun, oyunun ismini bir daha gösterdin. Vay, 255 tane toplamam lazım bundan. Şimdi sesimi duyamıyorum. Bir dakika, bir kulağa çıkarayım. Bu mu oyunun amacı, bu mu? Başka bir şey yok mu? Sadece bunları topluyoruz. Hani canavar manavar bir şey yok bu oyunda. Bu oyunda harbi canavar yok galiba ya. Ah! Oh! Oh my god! Oh my god! Wow! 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 Oyunda yaratık varmış arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Pac-Man şu an daha mı hızlı? O zaman Pac-Man'e görükmemek ne demek? Sakin olalım. Abi sesini duydum, sesini duydum. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş abi. Sıkıştım. Sıkıştım. <laughs> Sıkıştım.
Korkanın çocuğu olmaz. Sağ solda. Oh, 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 oh my god. Arkamda mı bu? Tam arkamda mı bu? Niye bitmiyor? Allah'ım bu oyun çok gerici. Allah'ım bu oyun çok gerici. Biraz yavaş oynayacağım. Aa, orada, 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 orada. 355. 355. Survive 30, 23, 2, 1. Aa, kasığıma ağrı girdi.
The thing goes skrrr.
Evet, üçüncü oyunumuzun adı Thunderhead. Yıldırak. Yıldırak ne ya? Boş şişe. Oha oğlum bu ne biçim bir hassasiyet. Selamın aleyküm. Oo, arabayı da biz sürüyoruz. Önümü görmüyorum ki ben. Benim mükemmel araba sürdüğümü bilmiyor musunuz he? <laughs> Bir dakika, arabayı harbiden mahvettik ya. Arkadan wrench al. Wrench'in Türkçesini unuttum. Ha, buradan mı wrench? Ben sadece bununla ben tamir edebildim mi? Helal olsun bana. Arkadaşlar sağa sola vurmadan sürmemiz gerekiyor galiba. He, tamam anladım. Buralara benim bir şeyle... Tamam anladım. 4 tane süt istiyor bu ev. O yüzden arabayı biraz geri alabilirim ama ya. Galiba arkadaki sütler biraz kırılmış olabilir ya. Nereye vuruyorum ben ya? <laughs> Adamın evinin önüne... <laughs>
Otomobil evin içine daldı, aracın altında kalan.
Bu sipariş tamamlandı. Sen ne istiyorsun bakayım? Bu ne, yolda araba malzemeleri gitmiş ya. Alalım şunları, satarız sütün yanında. Eğer sütümüzü beğendiyseniz internet sitemizde bize rating vermeyi unutmayınız. Araba burada durur değil mi böyle? Arabamızda ne fena bir el freni var ya. 3 tane süt, bir tane orangutan <laughs> suyu, orange juice. Abi harbiden bizim bu arabadaki nasıl bir el freni böyle ya? Ben bu oyunu böyle barışçıl barışçıl oynuyorum da ben bu oyunu korku oyunu olduğunu... Ay vay yedik, church'e gitmemizi istiyor. Abi ne cadı avcılığı after servisi bu gece. O ne demek ya? Oha, ne yazıyor burada? Ne oldu? Sevgili Joe, eğer bunu okuyorsan demek ki görevimizde başarısız olduk. Bir lanet Thunderhead'i şeyi altına aldı. Kanka ne anlatıyorsun ya abi, git. Abi oyunun arka plan müziği niye böyle oldu ya? Ben şimdi korkamam ki bu oyundan. Aha, müzik birden oyun beni duydu galiba. <laughs> Thunderhead mezarlığı. Arkadaşlar British insanlar mı galiba? England insanlar mı? Cemetery diyor graveyard yeri.
I don't care.
Aha, kaç! Oo! Uzaylı! Nereye kaçıyorum? Arabama mı kaçıyorum? Ne yapacağım? Arabam bozuk. Arabam bozuldu. Arabam bozuldu. Çabuk yap şunu. Çabuk yap, git. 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 Geliyor. Geliyor. Uzaylılar geliyor. Peşimi bırakın. Kaç oğlum. Git. 8. vitese tak. Wow. Koş. Yakalandık mı?
Bu kadar mıydı lan? Bu kadarmış arkadaşlar, abone olun. Görüşürüz.